Kapatıp ondan sonra uygun bir yer bulup çök, kapan, tutun yapıyoruz. Eğer masamız camsa kesinlikle, eğer masamız sağlamsa evet, onun yanına ya da altına çök, kapan, tutun yapabiliriz.
Altına girebiliyor muyuz masanın?
Şimdi Masamızın sağlam olup olmamasıyla da alakalı. Masamızın yanına diyoruz aslında daha çok. Mümkün mertebe büyük ve kalın bir eşya. Amaç zaten şöyle, diyelim ki oturuyorum, sarsılmaya başladım. Ben hemen iki dizimin üzerine çök, kapan ve tutun. Sarsıntı bu şekilde devam ettiği için tutunuyorum. Amaç alanımızı daraltmak, başımızı ve ensemizi korumamızın amacı da yukarıdan düşebilecek parçalara karşı başımızı, ensemizi korumak. Tutunmamızın sebebi de sarsıntı bazen çok şiddetli olabilir. Onun önüne geçmek için tutunmamız da gerekir. Şimdi bizler gün
Başlayabilir miyiz? Evet. Çökelim bakalım. Evet.
Çök, kapan, tutun. Çök, kapan, tutun. Bir dakika boyunca bunu yapalım. Çök, kapan, tutun.
Herkes yaptı mı? Yapıyor değil mi herkes? Evet. Kafaya iyi değecek miyiz yoksa?
Özel, evet, mümkün mertebe alanımızı daraltmalıyız. Başımızı ve ensemizi korumalıyız. Çök, kapan, tutun yapmalıyız. Özellikle iki dizimizin üzerine.
Ben şimdi de kontrol edeceğim şöyle. Herkes doğru yapıyor. Ya arkadaşlar iyi yapmış. Vallahi maşallah. Çalışanlar çok iyi yapmış. Bravo. Vallahi iyi. Değil mi? Güzel yapmışlar.
Evet. Aynen.
Yeni geldi.
Şu an daha yeni geldi.
Çok faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Bu bütün Türkiye'de yapıldı. Edirne'de de birçok yerde yapıldı. AFAD'daki görevli arkadaşlar geldiler, anlattılar önce nasıl yapacağımızı. Ve anlatırken birden zaten sirenler çalınca herkes çök, kapan ve tutun şeyini uyguladılar. Ve bence bu türlü deneyerek, uygulayarak yaptığımız şeyler akılda çok iyi kalıyor. Bu da umarım faydalı olmuştur. Ben AFAD'daki arkadaşlara ve yetkililere çok teşekkür ediyorum. Çalışan arkadaşlar çok güzel yaptılar.
Evet.
Çok iyi dinlemişlerdi, çok güzel yaptılar. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.